Merhaba, Tasarım Durağı kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, burada Reality'nin bana göndermiş olduğu e, profesyonel hobi harcı var. Denemek amaçlı. Bir de şöyle küçük, ben önce mumluk zannetmiştim ama değilmiş sanırım, e, küçük bir saksı. Bu saksıda bu harcımızın ne kadar özelliği varsa işte hızlı donma özelliğini keşfetmek amaçlı bir deneme çalışması yapıyorum. Sizlerle beraber tecrübe edinmek istiyorum. Evet, burada görmüş olduğunuz hassas bir terazi var, mutfak terazisi. yüz gram hobi harcına yirmi gram e, su eklenmesi gerekiyor. Ben üç yüz gramlık bir harç hazırlayacağım. Buna da e, altmış gram su yeterli olacak. Bardakları daha önce ölçtüm ben ama burada mesela gram olayı var, litre olayı var ama gram tam terazide tam gelmiyor. Yani buradaki altmış gram hassas terazide elli geliyor. E, hassas teraziye göre hareket edeceğim. Ve size bardak ölçüsü de vermek istiyordum ama tam olarak gelmiyor. Yani buradaki gram eksik geliyor. Bir damlası bile önemli. Hassas terazi o yüzden önemli. Yani bardak ölçüsü çok net gelmedi bana. Şimdi öncelikle şu kabımızın darasını alıyorum. otuz sekiz ile kırk arasında gidip geliyor. Ben üç kere tarttım. kırk gelmişti. Yine kırk üzerinden gideceğim. Buraya altmış gramlık su ekleyeceğim arkadaşlar. kırkın üzerine altmış daha olunca yüz edecek. yüz dört etti. Şöyle bir damlasını geri alıyoruz. yüz gram etti arkadaşlar. kırk gramı da zaten darasıydı. Burada altmış gramlık suyumuz hazır. Şöyle dursun. Kimya laboratuvarında sanki atomu parçalıyormuşuz gibi bir hisse kapıldım. Yani bilmiyorum, ilk kez böyle bir gramlı mililitreli hesaplar yapıyorum. Kafanız karışmasın. Umarım güzel sonuç çıkar. Şimdi diğer kabımızı da yine bakalım bu kaç gram gelecek. Evet, bakın kırk geldi. Demek ki kırkmış. Buraya da üç yüz gram harç ekleyeceğim arkadaşlar. Toplamda üç yüz kırk gram olacak. kırk gramı dara olduğu için üç yüz kırk gram geldi arkadaşlar. Şimdi harcımızı döküyorum. on on beş saniye karıştırmak yeterli oluyormuş. Ee, inşallah hepsi. Şunu kaldıralım. Kenara hızlıca karıştırıyoruz.
Evet, su az gibi görünse de tam geldi arkadaşlar. Bakın, gözüme az gibi görünmüştü ama ölçü tam geldi. Hiçbir yerine şey kalmayacak şekilde soğuk suyla karıştırdım. Evet, hemen döküyorum arkadaşlar. Silikonu da e, yağlamadım özellikle. E, bakalım nasıl bir sonuç verecek. Silikonun kalitesi de deneyeceğiz. Umarım denediğimize değer diye düşünüyorum. Evet. Hemen hemen yetti arkadaşlarım. üç yüz gram. Bir kaşık kadar. Bakın dibinde bulaşığı kaldı sadece. Etkileşime girmiş durumda. Artık çıkartma zamanı geldi. Fazladan yarım saat oldu. Beklettim. Bakın şu şekilde. Evet arkadaşlar, böyle bir çalışma yaptım. Gayet güzel oldu. Kalıp da çok şıkmış. Kalemlerimizle de, kalem uçlarımızla da çok uyumlu oldu. Evet arkadaşlar, Reality'nin hızlı donan beton harcının sonuçları da hızlı oldu gördüğünüz üzere. Ee, sizinle birlikte denemiş olduğum e, silikon kalıp üzerindeki bu minik saksılar oldukça şirin görünüyorlar. Ee, tabii dalda duran üç kuş misali böyle bir elimde bulunan, o da bir betondan yapılmış hazır bir e, saksı altlığı vardı. İçerisine de üçü tam oturdu. Bu şekilde kullanabiliriz. Farklı amaçlar için de kullanabiliriz diye size böyle üç farklı şekilde sunuyorum. Evet, sizinle çekimini yapmadım. Daha sonra denemek amaçlı yaptığım böyle bir yine aynı kalıp üzerinde saksımız var arkadaşlar. Evet, bununla ilgili bu renkleri nasıl elde ettiğim ve nasıl kullandığımla ilgili devamı bir sonraki videoda takipte kalırsanız sevinirim. Güzel çalışmalar gelecek inşallah. Bunun aynısı olmasa da bir benzer çalışmaları nasıl yaptığımızı bir sonraki videoda görebileceksiniz arkadaşlar. Şimdi burada da bu saksımıza da Geometrix kaktüsümüz çok yakıştı arkadaşlar. Şöyle bakın.
Evet, bu da kalemliğimiz. Gayet güzel, sevimli. Çocuklarımız için de oldukça şirin çalışmalar. Videomuzu beğendiyseniz, buraya kadar izlediyseniz, benim gibi geri dönüşümler yapmayı seviyor iseniz ve bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız, hala kanalıma abone değilseniz, abone de olursanız çok sevinirim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.